Peki bu e, bacaklarımızda e, belli bir yaştan sonra kılcal damar varislerinden nasıl kurtulabiliriz?
Evet. Bunu öncelikli olarak neden oluşur? En önemli nedeni ayakta uzun süre hareketsiz kalmak. Damarlardaki kanın orada hareketini sağlayan, bacaklardaki hareketini sağlayan kasların hareketleridir. Eğer kas hareketleri azalırsa, spor yapmayan ya da ayakta çok e, gün geçiren bir meslek grubuna dahilse kişi, damarlar oluşmaya başlar. Önce şişlik şeklinde ve kılcal damarlar şeklinde, belli bir zaman sonra morluk haline ve kırmızılık haline dönüşür ki o zaman kılcal damarları yok etsek dahi kırmızılık kalıyor. E, diyot lazer ile biz yaklaşık beş yıldır e, herhangi bir yara olmadan, morluk olmadan anında bu damarlarda yok olmasını ve temizlenmesini bacağın sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Arkasından da mutlaka varis çorabı öneriyoruz. Tabii ki izleyicilerimiz şu anda varis çorabı deyince hep o e, kötü görünümlü, ayak baş parmaklarının dışarı çıktığı e, itici bir e, çorap hatırlarlar ki bu şekilde değil.
Hı.
Günümüzde son derece hoş. Giydiğinde, karşıdaki bir bayan giydiğinde baktığınızda varis çorabı olduğunu anlamayacağınız her renkten desenli her çeşit varis çorapları var.
Hı hı.
Ve son derece incesi ya da kalını olduğu için de günlük yaşantıda giyildiğinde varis çorapları basınç, değişik basınçlardadır özellikle.
Ne işe yarıyor ki o varis çorapları?
Faydası bacaklardaki damarların yeterince kanı sirküle edip e, merkezi sisteme, yani kalbe doğru yönlendiremediği durumda o bölgeye belli basınç uygulayarak kanın yukarı doğru gitmesini sağlıyor ki o e, parmak gibi çıkan bazen e, sosis gibi
Hmm. Hmm.
Değil mi?
irileşebiliyor.
İnanılmaz e, kötü görünen varisler olabiliyor.
Bunların uzun dönemde oluşmasını engelliyor.
Hı hı.
Hmm.
Özellikle e, kadınlarda diz çevresinde ve dizin arka kısmında önce damarlar başlar kılcal damar şeklinde.
Hmm.
Sonra baldırlar da arka kısımda e, şişlik şeklinde ortaya çıkmaya başlar.
Peki varisin bir e, ayakta kalmayla mı alakası var dediniz?
Sonra yukarı doğru ilerliyor.
Çok ayakta kalan, hareketsiz e, olan kişilerde daha sık görülüyor.
Hareketsiz ayakta kalmayla ilgili bir şey. Tabii ki kas hareketleri sürekli olan, spor yapan bir kişi de bu
Genetik olma durumu var mı? Hani ailede, annede, anneannede, halada.
sadece varis için değil, bütün hastalıklarda, bütün problemlerde multifaktörel, yani çok da, çok faktörlü bir e, oluşum söz konusu. Genetik yatkınlık hemen hemen neredeyse bütün hastalıklarda söz konusu. Tabii ki yanında çevresel etkenler, bunun kişinin hayat şekli, yaşam felsefesi, beraberinde meslekli, mesleği tabii ki etkili oluyor. Bir de yanına kaza veya benzeri problemler eklendiğinde hastalığın ortaya çıkması hızlanabiliyor.
Hı hı.
Ama e, genetik yatkınlık olsa dahi kişi bunun bilincinde olarak spor yaparak, bu bölgedeki dolaşımı sürekli hareketli tutarak bunların oluşmasını da engelleyebilir.
Hı hı.
Ee, bir diğer önemli etken tabii ki bunlarla beraber kilo alıp vermede bunda oldukça etkili oluyor.
Sık sık kilo alıp vermek.
Bütün damarlar bağ dokusu içinde yer alır. Kilo alıp verdikçe elastikiyet kaybıyla beraber damarlara meydan açıl, meydan vermiş oluyoruz genişlemesi için.
Hı hı.